Merhaba arkadaşlar. Mutluluk denince akla Eti geliyor. Peki iki bin on altı deyince sizin aklınıza benim kanalımdaki hangi videolar geliyor? İşte benim aklıma gelen o videolar bunlar. Hadi birlikte izleyelim. Bakalım kolaj hoşunuza gidecek mi? Bu bizim sualtı challenge'dan bir görüntü.
Yüzme yarışı.
Abi şu atlayışım efsane değil mi ya?
Nasıl vuracağız oğlum? Motor nerede?
Oha oğlum lan.
Bizim Özkan fırlamıştı burada, hatırlıyor musunuz arkadaşlar?
Adam
Oğlum adam dışarı çıktı. Adam
Yalnız bayağı yarılıyorum ha. Baksana abi.
Adamı sağdan attı abi.
Benim adım Herobrine. Çok güzel bir video oldu bu ya.
Haline bak Özkan.
Yine mi Özkan gidiyor?
Özkan koş.
Oğlum top patlıyor. Top patlıyor.
Ana bu da patladı. Benim araba da patlıyor.
<laughs> Abi nasıl yarılıyorum şuna bak ya.
Oğlum helikopter geldi, maça bak.
Bayağı yarıl...
Oğlum öleceğim lan.
Hadi bakalım.
Aa bizim Antalya videomuz. Antalya vlog.
Hadi bakalım.
Abi bu inek de beni mahvetmişti ya.
Tamam tamam o kadar demedik.
Boğa boğa. Baksana abi, bir sağa dön bir sola dön. Valla beynim yanmıştı şurada ya.
Dayı ne yapıyorsun ya? Bak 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 hareketine. Hadi yavrum.
Tuna'ya bak. <laughs> Abi bu da bizim yedi saniye challenge videosundan. <laughs>
O zaman yogacılar gibi ayağını sırtına değdir kanka.
Yogacılar nasıl yapıyor oğlum?
Bilmiyorum, yedi saniyem var.
Abi yogacı, harbiden yogacı ne demek ya?
Yogacı nasıl oğlum?
Ben bilmiyorum.
<laughs> Ayağı.
dört. Sırtına.
Kanka bu işte bir iş.
beş.
Oğlum ayağı, ay, o, ben de iyi çekmişim bu ayağı. Yalnız gidiyorum ha, devrileceğim abi şimdi.
Kanka da sıkıntı var.
<laughs> Nereye götürüyorsunuz lan bacağı?
Ee, dayı ödüm koptu dayı, Allah cezanı.
Abi bu dövüş oyunu da çok efsaneydi ya.
Dayı nasılsın ya? Dayı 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 dayı. Ha, ilk beni izledin mi lan sen?
Oo bayağı hepsini yedim ha.
Odamda şöminenin yanında kitap okumayı, lüks vişne suyu tatlarına bakmayı, vişne suyu ve özel yapım gitarımı çalmayı severim.
Ya.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Furkan
Ben böyle yapmıyorum ki girişleri.
Yayında mısın sen?
Aa, benim doğum günümü bas, bana baskın yaptıkları gün. Doğum günüm olduğu gün hatırlıyor musunuz? Abi harbiden çok mutluydum ya. Çünkü böyle insan tabii çok mutlu oluyor yani. Arkadaşlarım doğum günümde evimi basıyorlar abi. Abi ne kadar güzel ya. Vallahi arkadaşlar iki bin on altı deyince benim aklıma benim kanalımdaki bu videolar geliyor. Sizin aklınıza neler geliyorsa bu videonun altında yorumlarda yazabilirsiniz. Hashtag'imizde yazabilirsiniz ve yollayabilirsiniz. Ay duygulandım şu an. Özellikle bu son bölüm beni gerçekten duygulandırdı. Neyse bu videoyu burada bitiriyoruz efendim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.